Efendim İstanbul'da programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neredeyiz şu anda? İstanbul Ümraniye'deyiz efendim. Ve bu bölgeye geldiğinizde aslında evinizin lezzetinde yemekler yiyebileceğiniz ama aynı zamanda da beş yıldızlı bir mutfaktan çıkan yemek kalitesine ulaşabileceğiniz bir yerden sesleniyorum bugün sizlere. Neredeyiz? ALAİYE Lokantası bizleri konuk etti. Yanımızda da Mehmet Şef var, Mehmet Kızıltaş var. Bakalım merak ettiğimiz sorularla alakalı bizlere ne gibi bilgiler aktaracak. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri, yani şahsınızı tanıyarak programımıza başlamak istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Ben Mehmet Kızıltaş, kırk yedi yaşındayım. Yaklaşık otuz yıllık bir aşçılık geçmişim var. Antalya Gazipaşalıyım ama Alanya'da yetiştim, otellerde yetiştim. Yaklaşık İstanbul'a geleli bir on üç on dört yıl oldu. Eşimle beraber İstanbul'a geldik. Bir sekiz ay önce de böyle bir işe kalkıştık, beraber yapalım diye. Zaten benim mesleğim de bu olduğu için ve hanımdan da uzak kalmamak için özellikle beraber yapalım diye böyle bir iş yaptık. Ee, iyi de oldu, çok güzel oldu. Keşke daha önce yapsak, e, yapsak dediğimiz bir şey. Hatta müşteriler de aynı şey diyor. Daha önce niye yapmadınız böyle? E, bu şekilde e, devam ediyoruz.
Şimdi yıllarca otellerin mutfaklarında edinmiş olduğunuz tecrübeyi aslında buraya aktarıyorsunuz.
Güzel her şey. Aynen öyle.
Peki buraya geldiklerinde neler yerler, neler içerler Mehmet Şef?
Ya belli direkt bir şey yok. Özellikle biz çorbalarımız e, meşhur değil ama çok güzel. Israrla onu söylüyorum. Çorbaları çok beğeniyorlar ve ısrarla aynı çorbayı istiyorlar. Ben farklı bir çorba yaptığımda öbür çorba istiyorlar. Aslında onun tadına da baksalar onu da beğenecekler ama daha önceki tattıkları çorbalar istiyorlar. Yemekler keza öyle. Ama neyi yapsak tadına baktıktan sonra her şeyi yiyebiliyorlar. Müşterimiz aynı şeyi yine istiyorlar.
Şimdi günlük ama geldiklerinde bu tezgahta hem sebze ürünleri hem et ürünleri hem beraberinde yiyebilecekleri zeytinyağlılar gibi alternatifler sunuyorsunuz değil mi onlara?
Evet. Evet. Ee, yani zeytinyağlısından, sebze, et yemeğinden tut tatlısından, e, sabah kahvaltısından, e, serpme kahvaltımız var. Yine kişi başı e, isterlerse tabak kahvaltımız var. Hepsi mevcut. Ne isterlerse.
Peki buraya geldiklerinde şimdi her şefin, her işletmenin spesiyel lezzeti mutlaka vardır. Şimdi siz büyük ihtimalle birbirinden ayıramayacaksınız yemekleri ama mutlaka geldiklerinde bunu tatmalılar dediğiniz spesiyel bir lezzetiniz var mı?
Ben özellikle düğün çorbasını tatmalarını kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğiniz gibi yemekler gerçek, şunu dediğim e, bir şey yok. E, e, ısrarla bazı yaptığım, haftada yahut iki haftada bir yaptığım kuzu tandır var. Bunu keşkekle beraber e, tatmalarını tavsiye ederim. Çıktığında onu takip etsinler. Özellikle Instagram'da yayınlıyoruz. Günlük menüyü oradan e, takip edip e, onu bakmalarını isterim.
Sosyal medyalardan nasıl ulaşır, nasıl takip ederler?
E, Instagram'da ALAİYE Lokantası diye yandı, e, yazıldığı an direktmen bizim e, logomuz çıkıyor zaten. Oradan tıklayarak e, ulaşabilirler. Günlük menülerimiz orada yayınlıyoruz. Saat on bir buçuk dediğinde bütün yemeklerin fiyatlarıyla birlikte orada e, çıkıyor.
Peki sizce neden sizleri tercih ediyorlar ya da neden tercih etmeliler?
Genelde müşterilerimiz hep söylediği şu, yani benim kendi şeyim değil bu. Öncelikle güler yüz diyorlar.
Buraya gelen herkes biz evimizde gibi hissediyoruz. Tabii e, lezzet çok önemli. E, ama lezzet ne kadar da önemli olsa lezzet bir başka yerde de belki bulabilir ama güler yüz bir aile ortamında hissettirmek bizim için çok önemli. Ve e, hijyen çok önemli.
Buraya geldiklerinde aslında soba üstünde çaylarını bile içebiliyorlar.
Yani o ayrı bir şey, o nostalji yaşatmak.
<laughs>
E, yeni nesil değil de bu eski kırk yaşın üstü özellikle e, bir memleketlerine götürmek, sobanın üstünde sıcak bir çay, başında bir serpme kahvaltıyla beraber çok önemli, çok güzel. Herkes hatta e, gelip kestane daha pişiriyorlar. Böyle bir güzel bir ortam var.
Şimdi tabii ki burada işiniz yemek olduğu için yemekte tecrübe çok önemlidir. Yıllardır edindiğiniz tecrübe çok önemli ama kullanılan ürün kalitesi de yemeğin lezzetini birebir de etkiliyor. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz işletmeniz hakkında?
Şöyle malzemeler zaten ben bir otuz yıl geçmişim var dedim ya, yani o kadar farklı ürün kullandık, hep deneye deneye e, farklı ürünler hangisi en iyi olduğunu orada zaten tespit ediyorsun. E, burada hata yapma şansın neredeyse kalmıyor. Ondan dolayı ben toptancıdan gidip seçiyorum. Daha önce kullandığım ürünleri kullanıyorum. Kasabım yine aynı anlaştığım ve nereden aldığı raporlarıyla birlikte e, gelen etleri kullanıyoruz. E, bütün ürünler o şekilde, e, rastgele bir ürün kesinlikle kullanmıyorum. Markalar, e, belli bilindik markaların dışında ya da yöresel ürünleri tercih ediyoruz. O şekilde e, müşterilere sunuyoruz.
Ben sizlere değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim. Sizlerin izleyicilerimize son olarak söylemek istediği bir şeyler varsa kısaca dinleyip röportajımızı noktalayalım.
Güler yüz, iyi hizmet ve iyi lezzet istiyorsanız Alaiye Lokantası'na bekleriz.
Öyleyse bizler de diyoruz ki efendim, yolunuz Ümraniye'ye düşerse hem aile sıcaklığında bir işletmeyle tanışmak istiyorsanız hem kaliteli, lezzetli yemekler tatmak istiyorsanız biz sizleri işin uzmanıyla tanıştırdık. Bir sonraki durağımızda yine birlikteyiz.